Bakayım kimler geliyor. Ay yirmi bir otuza kadar Brawl Stars değil kanka ya. Ay oğlum yanlış yaptım bir dakika. Değiştir. Um, Brawl Stars MELODİE almaya çalışıyoruz. Onu aldıktan sonra yirmi beş rank yapacağız. Sas. Kes. <laughs> Ama senin... Şunu sil. Şunu da sil. Seni silme. Seni sil. Kanka ancak kırk beş dakika durabilirim. on beş dakika şimdi. M S Frizge Exe. otuz dakika kurstan geldikten sonra. Az. Sağ az, sağ az, sağ az. Hani bir abonem vardı lan. Live stream. Sağ az, sağ az, sağ az, sağ az, sağ az, sağ az. Herkes bir gelsin. Öyle. E A F C yirmi dört. Sanki herkes gelecek. Mobile oynuyoruz. Kimse gelmeyecek. Sağ abone olun. Ben Melodi'yi aldım. Sen aldın ama bende bu kadar kaldı. Anladın mı çocuk? O yüzden almaya çalışıyorum işte. Ayıp ya. Ayıp. Bak bende bu kadar kaldı, anladın mı?
I'm sugar and spice.
Bak. Bu kadar kaldı.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Elmasını da alamıyorum. Görev geldi mi? Beyler bir saat sonra gelecek. <laughs> Bence ben yayını kapatayım güzel kardeşlerim. O geldikten sonra. <laughs> Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay kursa giden çocuk. Saygılar.
<laughs> Kesinlikle gitmiyorum.
Kanka bunu yapsana.
Ben B S oynamam. Oynama lan. Süt. Ben bu ne biçim yayın ya? E ne yapayım ya? Ne yapayım kardeşim? Tabletten geldim yani. Evde değilim ha.
Nerede biliyor musunuz? Dışarı.
Yanımda hayvan var.
Ya.
Come get it.
<laughs>
I'm sugar and spice.
Ama bana elmas veriyorlar. Nerede bunlar?
<laughs> See ya!
Ya bir ke... Alın istek atın lan. Yayını durdurun. Bak yayını durdurun. İstek atın. İstek at. Ark at bana. Sen at lan.
Neyi seçsem acaba?
Ben açıklamaya neler yazdım bak üşenmeden. Bak bak.
Siktir git uçandan çalıyor.
Ya kes ya. Bız. Ark at bana. Sen at.
Pazarda da bir şey olmuş. Pazar satılmış.
Aa, çok ayıp. <laughs>
Oyuncu istiyorum ben.
Ya bir kes ya. Çarpılacak. Ya bana. Umarım istek atmışsındır güzel mümin kardeşim benim. Atmamış ya. Ya gösterme artık ya. Bana ne amına.
Fear the Fang.
Fang. En sevdiğim savaşçı. Süngerin sıfat sısı sıfat sısı sıfat. Kimse de yok bu.
You're welcome.
Bak hop hoppa.
Bless your heart.
Hop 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 hop
This ain't my first rodeo. Come get it.
hop. İstek atsana Pepe. Hala istek atma şerefsiz oros. Bak Goku ile YouTuber. Yakınlarda birlikte otuz savaş yaptınız.
I'm sugar and spice.
YouTuber istek atmış bana. Oğlum bu YouTuber lan. Kanka gerçek. İstek kabul et, kabul et. Baba Piro, baba baba Piro, baba Piro.
YouTube'dan baksana.
Baba Piro. Baba. Oğlum, ay ay oğlum, o, oğlum, oğlum I D girdim attım gelmedi. Kanka ben bir yayını bırakayım. Ye, şeyler ee, Görevler geldikten sonra açayım. Görevler geldikten sonra, yani bir saat sonra, yani saat on ikide buradayız.